Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir video ile daha karşınıza geçmiş bulunmaktayız, değil mi Anne?
Evet hayatım.
İnşallah beğendiniz, güzel bir fal olur diyorum. Bugün Oğlak Burcu'na özel tarot açılımı yapacağız. <laughs> Fakat tarot açılımın yanında 1, 2, 3, 4, 5 tane farklı farklı kartlardan açılım yapacağım. Lütfen mutlaka sonuna kadar dinleyin ki kaçırmayın. Öteki kartları da diyorum canlarım.
Tek tarottan açmıyoruz canlarımız.
Evet. Dostlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basarsanız çok güzel olur diyorum. Özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak isteyenler ya yorumlar kısmından ulaşsın bana ya da Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden direkt bize ulaşabilirsiniz diyorum. İnşallah güzel bir videomuz olur diyorum dostlarım. Oğlak Burcu'na özel. Oğlak. Oo.
<laughs> İnşallah onlar bari güzel çıkarlar.
Oğlak. Oo.
Ay. Ne yapıyor bunlar? İnsanların sıkıntısı olabilir canlarım. Her dağın kendine göre kışı olabilir. Önemli olan bu sıkıntıları, kışları konuşa konuşa sakin bir kafayla çözebilmek kabiliyeti versin Allah hepimize, olur mu? Canınızı sıkmayın. Her şeyin bir çaresi vardır. Ki inşallah olur.
Oğlak burçları çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü çok dikkatli olmanız gereken kartlar çıktığı için size öyle söylüyorum. Dostlarım, Oğlak burçları etrafınızda size yalan söyleyen iki yüzlü insanlar var. Fakat bunların kim olduğunu bildiğiniz halde görmezden geliyorsunuz. Ancak bunları görmezden gelerek kendinizi aslında zarara uğratmış oluyorsunuz. Anlatabildim mi? Bunları ya hayatınızdan çıkarın ya çıkarın yani. Yapacak bir şey yok. Yalan söyleyen 200 insanları hayatınızda tutmayın. Gün gelir sizin de hakkınızda bir başkasına yalan söyler çünkü.
Gözünüze sokarlar. Görmezden gelirsin gelirsin en sonunda senin gözünü çıkarır.
Evet. Evet. Yani bu yalan söyleyen 200 insanları hayatınızdan çıkarın ki, neden bunu söylüyorum size?
Evet.
Çünkü zarar neresinden dönersen dön kârdır derler her zamanki. Kâra biraz daha fazla kâra geçmiş olursunuz diyorum. Of dostlarım, Oğlak burçları bir dolandırılmak, bir hırsızlık çıktı. Lütfen dikkat edin. Ya uğradınız ya uğrayacaksınız.
Ay bu epeydir çıkmıyordu be.
<coughs> Evet. Ya uğradınız ya uğrayacaksınız. Çok dikkatli olun çünkü sizi o kadar çok sıkıntıya düşürecek ki inanamazsınız diyorum.
Ama dikkatli olmakta da fayda var.
Dikkat edin.
Canlarım, Oğlak burçları, Oğlak burçları. Size o kadar çok haksızlık yapılıyor ki gerçekten siz iyi deseniz bile başkaları inanan hakkınızı sen kötü demişsin gibi algılıyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden çok büyük bir haksızlığa uğruyorsunuz diyorum.
Hı.
Oğlak burçları bazen istemeyerekten ağzınızdan kelimeler çıkıyor. Yani tutamayacağınız lütfen sözler vermeyin kimseye diyorum. Çünkü bazen oluveriyor, tutamayacağın sözleri gaza gelip söyleyebiliyorsun. Yapma bunu.
<laughs> Olabilir.
Aslında tek ihtiyacın olan şey içine kapanmak, içine dönmek, sakinliğe ihtiyacın var. <coughs> Yani inzivaya çekilmek, kafanı dinlemeye ihtiyacın var. Çünkü aradığın soruların cevapları kendi içinde. Akşamları artık özellikle geceleri uykusuzluk var. Yani <coughs> Fatma diyorsun. Ben o yatağa girdim mi bütün dertler, sıkıntılar sanki tekrar tekrar kendini bana hatırlatıyor. Ne uyku kaldı ne dünek kaldı diyorsun. Ama biraz daha sabredersen bu uyku da dünek de geri gelecek diyorum. Oğlak burçları gerçekten çok disiplinli, lider ruhlu insanları yönetmeyi seven burçlarsınız. Fakat fazla <coughs> disiplin de etrafınızdaki insanların sizden uzaklaşmasına neden olmuş. Size karşı sinirlendirmeye neden olmuş. Bu yüzden diyorum ki şu disiplininizi biraz törpüleyin ya da kimseyi disiplin altına sokmaya çalışmayın diyorum. Oğlak burçları gerçekten çok ilgiye, alakayı çok isteyen burçlarsınız. Yani ilgi geliyor Fatma ama bana yetmiyor ya da hiç ilgisiz, ben çok ilgi istiyorum. Beni sevsin, saysın, arasın, konuşsun, sohbet edelim, oturalım, hal hatır sorsun gibi istiyorsun. Ama <coughs> yok, etrafında böyle bir insan yok. Gerçekten Oğlak burçları etrafınıza ışık saçan burçlarsınız. Mutlusun, canlısın, muradına ermek istiyorsun, başarılısın, neşelisin. Fakat bazen gün geliyor şöyle oluyor. Sıkıntıların arasında kalıveriyorsun. Elin kolun bağlı, gözün bağlı bir şekilde kalıyorsun. Ne yapacağını bilemiyorsun. Aslında çok güçlüsün. Fakat bazen mantıklı hareket etmiyorsun. Gücünü direkt kullanıyorsun. Mantıklı hareket et. Gücünü öyle kullan. Anlatabildim mi? Kafanı kullanman gereken yerlerde kalbini kullanma. Kalbini kullanman gereken yerlerde de kafanı kullanma. İkisini bir kullanacağın yerde de ikisini bir kullan. Seçme birisinden birisi. Anlatabildim mi? Of, of. Çok fazla agresifsiniz. Etrafa sarıyorsunuz. Biraz sakinliğe ihtiyacınız var. Biraz düşünerek hareket etmeye ihtiyacınız var. Hayatınızdaki sıkıntıların bitmesi için biraz daha dayanmanız, biraz daha beklemeniz gerekiyor.
Oğlak burçları, rüyalarınıza ve sezgilerinize çok güvenin. Çünkü neden? Rüyalarınız ve sezgileriniz size gerçek yolu, doğru yolu gösteriyor ama sen dinlemiyorsun, görmüyorsun, bakmıyorsun.
Anlayamıyor insan bazı zaman ya neyin ne olduğunu tamam görüyorsun ama neden olduğunu düşünemiyorsun bu sefer, neden diye de soruyorsun kendi kendine.
He. Evet.
Ne olabilir acaba?
Evet. Evet, bakıyor ama görmüyorsun.
Hı.
O yüzden daha derinine bakmaya çalış.
Hı.
Bir de annenden dolayı bir tavsiye alıyor olabilirsin. Yani annenin sözünü biraz daha dinleyebilirsin. Annen yoksa anne statüsünde olan birisi var, sana bir şeyler söylüyor.
Ona akıl veren birisi vardır. Doğru yolu gösteren, ona göre bir izah çiz.
Evet. Evet, dinle, biraz dinle. Yapmasan da uygulamasan da kulağında dursun.
Tabii. Hı.
Gerçekten bütün sıkıntıların arkasından çok güzel haberler var. Zirveye geleceksin. Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. Artık bunu tamamla diyorum. Fakat etrafındaki insanlara dikkat et çünkü sinsi insanlar var. Başında bekleyen, özellikle en yakın çevrende bunlardan sinsi insanlar var.
Evet.
Seni sıkıntı içine itiyorlar. <coughs> Dikkatli ol diyorum. Oğlak burçları, herkese bir rekabet, anlaşmazlık, uyuşmazlık, fikir ayrılığı, koltuk kavgası var. Pes etme, mücadelene devam et. Fakat kazanmak da senin elinde, kaybetmek de senin elinde. Mantıklı hareket et. Fikirlerini özgürce savun. Yani siz orasını anladınız yani. Şöyle, fikirlerinizi savunun, altta kalmayın ama strateji yapacağınız yerlerde de yapın yani. Anlatabiliyor muyum? Kendinizi olduğunuz gibi ortaya koymayın yani. Senin de içinde ikinci bir planın, ikinci bir adımın olduğunu hissetsin karşıdaki. Yani ben bunu diyorum, bunu yapıyorum ama bunun arkasından ne gelecek bana diye düşünsün. Anladınız mı? Canlarım, Oğlak burçları, işe girmek isteyenleriniz varsa kazançlı bir ilk iş deneyimi var. Kazançlı bir iş var. Gerçekten, fakat işe girdiğiniz yerde de gerçekten, ay bugün çok gerçekten gerçekten diyorum ya.
Ya o kadar ihtiyaç duyuluyor ki bazı bir şeyleri anlatmak için bazı kelimeleri üst üstüne hani söylüyoruz, kavramaya çalışıyoruz. Ama siz yine yanlış anlama ama doğrusunu söylemeye çalışıyoruz yani sizin için, bizim için.
Evet.
Size söylediklerimizin içinden gerçekten kendim, bak ben de aynı söylüyorum. Kendimize de çıkardığımız durumlar da var. İnanın bize.
Evet.
Hani aniden farkında olmadan çıkıyor bazı kelimeler ama biz de sizlerle bir şeyler hani alabiliyoruz kendimize. Tamam.
İşe gireceğiniz yerde de sizin hakkınızda kin, öfke, nefret, kıskançlık, fesatlık çevirecek insanlar var. Çok dikkatli olun diyorum.
Dikkat edelim.
Oo, Oğlak burçları. <clears throat>
Bu ay zor geçecek desene herkes için.
Oğlak burçları, çok hayatınızda bir kişi var. Çok düzenci, şüpheci, dayanılmaz, kılı kırk yeren, burnunuzdan getirecek her şeyi, evliliğe çok zor evet diyen birisi bu. Bunun hayatında da olabilir. Hayatınızdaki kişinin hayatında bir yasak ilişki var. Ya sizde ya onda bir yasak bir ilişki var, bir sevgili var. Fakat bunu siz duyacaksınız ya da sizin hayatınızdaki yasak ilişkiyi karşı taraf duyacak ve kötü sonuçlanacak. Lütfen çok dikkatli olun diyorum. Çünkü yasak bir ilişkinin ortaya çıkması ve kötü sonuçlanması var. Çok aceleci davranıyorsunuz. Gerçekten çok aceleci davranıyorsunuz. Hayatınızdaki insanın aslında sizin hayatınızda yeri olmadığını biliyorsunuz. Fakat aynı hataları tekrar tekrar yaparak aynı duruma kendinizi tekrar tekrar düşürüyorsunuz. Bunu yapmayın. Çünkü o kişi hayatınızda olmayı hak etmiyor diyorum. Hastalıklar ve kayıplar var. Çok dikkatli olun. Hayatınızda bir hastalık, hasta olan varsa kayıp yaşayabilir. Yapacak bir şey yok. Ya yaşam kadar ölüm de hayatımızda bir gerçek diyorum.
Doğru.
Hayatınızdaki üzüntüler yok olacak, güven gelecek, hayatınızda güneş yeniden doğacak ama biraz sabır etmeniz gerekiyor canlarım. Oğlak. Oğlak burçları çok özgürlüğüne düşkünsünüz. Daraldığınız anda kaçıyorsunuz. Kısıtlanmaya gelemiyorsunuz. Yani birisi sizi kısıtlayamaz. Oğlak burçları, Oğlak burçları, Oğlak burçları. Dinlenme zamanınız artık gelmiş. Yani şu, o kadar yorgunsunuz ki. Kafayı toplama ihtiyacınız var. Yalnız kalmak istiyorsunuz ama siz etrafınızda yalnız bırakılmıyorsunuz. Biraz yalnız kalma ihtiyacınız varsa, bunu gerçekten hissediyorsanız yalnız kalın. Kendinizi güvende hissetmek istiyorsunuz çünkü güveniniz defalarca kez sarsılmış. İçinizde herkese karşı, hiçbir hata yapmayan bir insana karşı dahil şüpheleriniz var. Fakat göremediğiniz şeyler var. Görmek istediğiniz şeye daha dikkatli bakmalı, daha dikkatli görmeye çalışmanız lazım. Artık şöyle düşünüyorsunuz Fatma, ben tembelliğe vurdum, kolaya kaçıyorum çünkü ben artık basiretsizim. Yani inanmıyorum öyle şeylerin olacağına, hayatımda güzel şeylerin olacağını diyorsun ve kendini kaybolmuş hissediyorsun. Bir yön seçmeye çalışıyorsun ama o yönü bir türlü bulamıyorsun. Hangi yönü seçeceğini bilmiyorsun. <coughs> Bu yüzden basiretsizim ben dersen basiretsiz olur gidersin. Değil mi? Bir şey 40 kere söylersen olurmuş.
Tabii ki. Kendini hakir görme hiçbir zaman. Senin de yaratılışında bir sebep vardır. Karşıdaki insanın da bir sebebi vardır. Ama kendini hiçbir zaman küçük görme, hakir görme canım benim.
Mutlaka yeri vardır herkesin.
Oğlak burçları çok güzel bir paranın gelişi var. Çok güzel.
İnşallah.
Uy, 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 uy. Oğlak burçları çok alımlı, çekici insanlarsınız. Gerçekten tüm insanların gözü üzerinizde, gözü çekiyorsunuz. Paraya ve şatafata çok düşkünlük var. Oğlak burçları özellikle kadınları cilveleşmeyi çok sever. Yani iyi söz, güzel iltifat, cilveleşmek hoşlarına gider. Yani karşıdaki erkeği elde etmeyi ister, sever, elde etmeye çalışır. <sighs> Ama Oğlak burçları kadınlarının da manevi değerleri çok önemlidir. Yani şefkatli bir insan, ev hanımı, gerçekten sahiplenici, iyi özelliği olan bakıcı, mesela bakan insanlar vardır yani anne gibi, anlatabiliyor muyum? Fakat hayatındaki erkek, Oğlak burçları çok akıllı, gerçekten çok akıllı, güven veren gibi. Fakat seni o kadar çok soyutlamış ki etrafından, etrafında insan kalmamış. Sanki bir kafese kısmış, bir hapise girmiş, kafese kapatılmış gibi hissettiriyor artık seni, anlatabiliyor muyum? Yani <clears throat> bir kuş gibisin. Kafesin içinde kalmış bir kuş gibisin. Seni o kadar çok yalnızlaştırmış. Of. Oğlak burçları etrafında birisi sana bu kişi hakkında dürüstçe konuşuyor. Ama sen gerçeği bildiğin halde Fatma seviyorum diyorsun. Yapma. Çünkü yalnızlaşmışsın, yalnızlaşmışsın. Kafese kapatılmış gibi bir yalnızlık var. Anlatabiliyor muyum?
Tamam, biz herkese hani bazı insanları hayatınızdan çıkarın dediysek yani hepsini tamamen demedik. Bakın insan yalnız da olmaz, çok kişiyle de olmaz.
Oğlak.
Güvendiğini belli et ama güvenme. Tepkini elinden bırakma. Ama güveniyor numara şeysi yap. Temsili ver. Güveniyor temsil ama sen yine elinden sıkılığın yani disiplin elinden bırakma. Yalnız da çok kalmaya gerek yok çünkü etrafında mutlaka insanın olması lazım. Ama dikkatli seç o insanları.
<laughs> Vallahi birisi sen bana güvenmiyor musun dediğinde hayır güvenmiyorum. <laughs> Hayır güvenmiyorum derim.
Öyle de insanda olmaz annem şimdi. Mecburen olacak etrafında. Eş, dost.
Olacak.
Eş dost ayrı, arkadaş ayrı, güvenmek ayrı yani.
Olması gerekiyor. Ya eş dosta da güvenmezsen, arkadaşa da güvenmezsin. Başka zaten yabancı hiç güvenemezsiniz ha.
İşte güvenmiyorum.
Yani onlara da mecburen.
Sen güveniyor mu?
Ben Allah'tan başkasına güvenmiyorum.
<laughs> Neyse dostlarım, Oğlak burçları. O kadar çok etrafınızdaki insanları düşünüyorsun ki siz artık etrafınızdaki insanları düşünmekten kendiniz bitmişsiniz. Yani kendinizi unutmuşsunuz. Unutmuşsunuz. Bitmişlikten kastım bu, unutmuşsunuz. Biraz kendinizi hatırlayın. Artık ben demeyi de bilin. Önce ben.
Yaşamayı unutmuşlar.
Ha. Önce ben deyin ki sonra başkaları gelsin. Herhangi bir değişiklik yeni bir bilgeliğe ve kendini aşmana yol açacaktır. Hayatında biraz bir değişiklik yapabilirsin. Yeni yerler görmek, yeni insanlarla tanışmak, yeni bir yerlere gitmek gibi bir değişiklik ya. En basitinden bir üstünde bir tarz değişikliği de bile seni bir yere götürür. Tarzını değiştir, saçınla bir şey yap mesela, anlatabildim mi? Bir değişiklik. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürmeye tam karar veriyorsun. Ama bir anda vazgeçiyorsun. Aslında biraz rüyalarına, sezgilerine güvensen seni aslında doğru yola götürecek. Ama şu bir anda pes etmişliği bırakın. Pes etmeyin. Çünkü hayat sizin hayatınız. Eninde sonunda sen yaşayacaksın o hayatı. Anlatabildim mi?
Ama insan diyor annem bazı pes ettim, bıktım artık, bitti her şey, ben sondayım diyorsun yani.
Pes etmeyi bırak. Öyle diyor.
Diyebiliyorsun annem, o insanoğludur bunu diyebiliyoruz yani.
Diyor, yapacak şey yok. Ha bunu biz size diyoruz diye biz kendimizi bazen pes etmiyoruz mu?
İnanın biz de yaşıyoruz.
Ediyoruz.
Vallahi de billahi de biz de yaşıyoruz. Bakın çok şeyde. Yani çoğu zaman bıktım artık gideceğim diyebiliyor insan.
Evet.
Ama bir daha dönüp bakıyorsun ki etrafında ailen var, çocukların var. Ne olur dikkatli düşünün, olur mu?
Evet. Oğlak burçları artık kendini yok sayma ve başkasının da bunu yapmasına izin verme. Kendini sev ve başkalarının sevgilerini memnuniyetle karşıla. Artık herkesi düşünmeyi bırak. Biraz önce ben de artık kendini yok sayma, kendini sev, ondan sonra başkalarının sevgisini bekle.
Evet.
Sen kendini sevmeden başkalarının sevgisi sana gelmeyecektir diyorum.
Doğru. Doğru.
Puslu bir havada bir bakım yapıyoruz değil mi? Baksana ne güzel puslu oldu kız.
Şey eski zamanlar gibi oldu değil mi? <laughs> Tuzlu bir hava.
Görüyorum. <laughs>
<laughs>
Bir puslu havadaydık.
Gerçekten ha öyle olmuş kız.
Değil mi?
Gerçek.
Kız benim mi gözüm?
Güneşten olur.
Benim gözüm mü?
Güneşten yok, benimki de böyle.
Şöyle bakmayayım.
Dur bir gözlükle bakayım. <laughs> Hayır, puslu şekerim. <laughs>
Değil mi? Bir şeyden camdan oluyor.
Evet, vallahi puslu. Camdan da öyle, bir de güneşten de onu bilmiyorum ki.
Evet, bugün Oğlak Burç'unuza güzel tarot, katina, dişil enerji kartı, oracle kartı ve kehanet kartlarına bir açılım yaptık. İnşallah güzel beğendiğiniz bir açılım olmuştur diyorum Oğlak Burçları. İyi kartlar da çıktı, kötü kartlar da çıktı. Hayatınıza şekil vermek sizin elinizde. Biz sadece burada kartta gördüklerimizi veya fincanda gördüklerimizi söylüyoruz ki gelecek darbelere karşı veyahut da böyle bir durumlara karşı güçlü durun, kendinizi hazırlayın mahiyetinde söylüyoruz. Mesela hırsızlık, dolandırılmak, ikiyüzlülük çıktı.
Allah korusun aman diyeyim.
Anlatabiliyor muyum? Yeni iş çıktı. Yönünü bulamamak çıktı. Yani buna göre biraz sana ya bir tavsiyede bulunmuş oluyoruz mesela böyle bir şeyde. O yüzden dinlemek senin elinde, uygulamak senin elinde. Hayat senin hayatın, nasıl istiyorsan öyle yaşa diyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like butonu basmanız çok bizim için çok önemli. Gerçekten çok önemli. Çok istiyoruz çünkü büyümeyi. Ondan sonra özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak isteyenler ya yorumlar kısmında bize ulaşsın ya da Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden direkt bize ulaşabilirsiniz diyorum. Özel danışmanlık isteyenlerimiz direkt Instagram adresimizden ulaşabilir diyorum. Ve benim söyleyeceklerim bitti. Hepiniz kendinize iyi bakın diyorum ve sözü anneme bırakıyorum.
Canlarım. Gerçekten dediği her zaman da diyoruz ama herkesin sıkıntısı var. Herkesin bir yaşantısında, bir evinin içinde dört duvarın arasında olanlar, yaşananlar var. Bunun arasında diyeceğim, akşam yemeklerinizden kalan yemeklerinizden bir tas çorba, bir tas su kapının önüne hayır amaçlı hayvanlarımıza bırakırsak, bazı insanlar depikliyor, atıyor, yıkıyor, içine bir şeyler atıyor ama onlara inat bir tas çorba, bir tas su. Ne olur kapılarımızın önüne koyalım.
Depiklesinler yine iyi.
İçini dolduruyorlar ya.
İçini doldursunlar yine iyi. Hayvanı zehirlemişler köpeği, biliyor musun?
Ay nerede lan?
Bizim burada Kocabaş tarafında.
Allah sizin canınızı alsın eme.
Hayvanı zehirlemişler, zehirlemişler. Ne istedin? Hayvan ağzı köpürmüş gitmiş. Ölmüş hayvancağız köpek.
Allah bilir, Allah da onu yapsın onu.
Hah.
Allah da onu yapana yapsın.
Ne istedin yani o köpekten, değil mi?
Ama biz yine yapalım. Yapanla da Allah bilsin kızım, yapacak bir şey yok.
Utanmazlar. O köpek ya, sen o canını alıyorsun ya. O dilsiz bir hayvan. Elinden hiçbir şey gelmez.
Üzüldüm şimdi. Bak ona üzüldüm.
Hah.
Duymadıydım onu.
Havlamak, ısırmak dışında başka hiçbir şey gelmez elinden.
Ona da sen taş atarsan, ona çatarsan öyle geliverir.
Hah.
Öteki türlü gelivermez.
Hay sen ne demeye onu zehirliyorsun? Nasıl ödeyeceksin onun günahını ya?
Allah seni kahretmesin emi.
Nasıl vereceksin?
Nasıl bir insansınız siz?
Kız onun günahıyla öteki tarafı gidilir mi kız?
Of, Allah sen bilirsin. Niye olursunuz? Siz gene hayrınıza kapının önüne bir tas çorba, bir tas su koyun ama göz kulak olun, olur mu ona da?
Ha?
Ne olursunuz.
Ha?
Biz o dört ayaklılar için ve şu sabi çocukların nasiplerini yiyoruz. Ne olursunuz. Büyük insanlara nasip kalmadı artık. O yüzden onlara bakalım.
Evet.
Tamam, onlar bizim dilsiz çocuklarımız.
Evet ve kendinize iyi bakın diyoruz değil mi anne?
Hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri çok seviyoruz. Gerçekten çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Yala ben.
<laughs>
<laughs> Benden önce yapma.
Hadi kapatayım.
<laughs>